Merhabalar, Babuşka Alaçatı'dan Eda İrez ben. Bugün sizlere Alaçatı Turizm Derneği Evde Ot Festivali kapsamında karamelize zeytinyağlı enginar iç baklalı ve e, kremalı şevketi bostan yapacağım. Malzemeler: bir su bardağı haşlanmış iç bakla, dört adet enginar, tuz, şeker, iki adet soğan, bir adet limon, beş yüz gram şevketi bostan, karides isteğe bağlı, isterseniz et, isterseniz başka bir şey de kullanabilirsiniz. yedi adet mantar ve taze kaşar peyniri. Öncelikle on beş dakika yeterli, e, karidesimizi, şevketi bostanımızı ve enginarımızı haşlıyoruz. Bir yandan haşladığımız, soğumaya bıraktığımız enginar ve şevketi bostanımızı beklerken soğuk sıkma zeytinyağımızla karamelize soğanımızı ve şevketi bostan için mantarımızı yapıyoruz. Çok az tuz. Şimdi karamelize yapmak için soğanımıza şeker, mantarımızın altını kapadık. Şimdi haşladığımız enginarımızı, karamelize yaptığımız soğanımızı bir kaba alıyoruz. İç baklamızı, dört diş sarımsağı ezdikten sonra biraz zeytinyağı, bir adet sıkılmış limon suyu. Tavsiye ederim, shaker şeklinde çok güzel oluyor bu soslar. Bu renge geldikten sonra içine döküyoruz. Şimdi el yordamıyla karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Biraz dereotu.
Afiyet olsun. Haşladığımız şevketi bostanı kabımıza alıyoruz. Mantarımız. İsteğe göre ben karidesli yaptım. Etli yapabilirsiniz, sade yapabilirsiniz sadece mantarla. Ben karidesimi ekledim. Bir çay bardağı kremamız. Çok az tuz, çok az karabiber ve karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında güvecimize alıp pişirmeye bırakıyoruz. Taze kaşarımızı da ekliyoruz. Fırına koyabiliriz. Saşa ve Maya ile beraber eşim Özgür hep beraber sağlıklı günler diliyoruz. Benim evdeki küçük yardımcılarım, esas yardımcım eşim. Sağlıcakla kalın. Afiyet olsun.